Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Asus laptopumu yetkili servisine gönderdim yaklaşık iki hafta önce. Ama sıcaklıkları çok anormal derecede yüksek. Yani şu an böyle düşük olduğuna bakmayın çünkü daha yeni açtım bilgisayarı. Hiçbir şey yüklenmedi. Şöyle izah edeyim. P U B G'de vesaire seksen beş seksen yedi derecelere çıkıyor. Ben göndermeden önce videolar çektiğimde yetmiş sekiz yetmiş dört derecede çalışıyordu. otuz watt değerinde çalışıyordu. Ben turbo modda otuz watt değerinde çalıştırıyorum. Burada zaten güç sınırı var. Yine turbo modunu aldım. Buradan P U B G'yi açıyorum. Sıcaklık değerlerimi de şöyle laptopuma koyacağım. Göreceksiniz açılırken dahi yetmiş sekiz, seksen, doksan derecelere çıkacak. İçini açıp bakacağım bu laptopun. Nasıl bir termal macun sıktıklarını ya da temizledik dedikleri halde temizlediler mi, temizlemediler mi ona bakacağız. Şu an bir P U B G açılsın. Bir ısı değerlerimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu an direkt yetmiş derece, yetmiş üç dereceye çıktı. Fan daha çalışmadı. Fan daha üç bin R P M'de çalışıyor. yedi bin R P M'e kadar çıkma özelliği var ama zaten benim laptopta beş bin R P M geçmiyor çok fazla. Sessiz çalışıyor. Güzel çalışıyor o konuda. Şu an açılsın P U B G. Keza Valorant'ta da öyle. Valorant'ta benim normalde bilgisayarım altmış sekiz, altmış beş, yetmiş derecede çalışırken yetmiş altı yetmiş sekiz derecelerde çalışıyor. otuz watt'ta, bunu belirteyim. Yüksek watt'ta değil yani. Zaten otuz watt hep bütün oyunlara yetiyor da. İşlemcim yedi bin yedi yüz otuz beş H S. P U B G açıldı. Direkt yetmiş yedi derece, yetmiş sekiz, seksen. Şu an fan değeri artıyor. Fan değeri arttıktan sonra düşeceğine inanıyorum ama zaten maksimum bu kadar düşüyor. Direkt bir oyun başlat diyorum. Bakın. seksen dört derecelere ulaştı. dört bin R P M'i geçti şu an. Ekran kartı zaten beş bini geçti. Hala seksen üçte şu an. Düşüyor. En düşük zaten seksen ile yetmiş dokuz arasında gidip geliyor. Göreceksiniz birazdan yükselişini. Burada P U B G. F P S'im bu şekilde. Bu daha düşük. Normalde yükseliyor. Biraz daha oyun driverlarını yüklüyor vesaire olabilir. Çoğunuza göre bu sıcaklık düşük gelebilir ama normal bir kullanıcı olmadığıma göre düşükte çalışması gerekiyor. Çünkü düşük sıcaklığa alıştırdık bu laptopu. Bir anda yükselmesi bizim için iyi değil. Laptop için de iyi değil. seksen derecede sürekli çalış çalış çalış. Bunun da içindeki sıcaklık daha da yüksek. Yani işlemcide seksen gösterdiğine bakmayın. Bakın seksen bir dereceye ulaştı. Oyun başlasın atlayacağım. Kalabalığa göre gelince nasıl olacağını göreceksiniz. Ama hala gördüğünüz gibi seksen, seksen bir. otuz watt'ta. Bu normalde otuz watt'ta yetmiş beş derecede, yetmiş dört derecede çalışıyordu. Şimdi bunun içini açacağız. Temizliğini yapacağız. Bir de bizim termal macunumuzda kaç dereceye çıkacak göreceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi termal macunumuzu komple değiştirip ondan sonraki sıcaklığına bakacağız. Onun için uygun olan kontrol kalem setini ayarlıyoruz. Ondan sonra Yine de siz benim yaptığım gibi dizerseniz işinizi hayli hayli çözer. Macun kullanmışlar mı kullanmamışlar mı göreceğiz. Kullandıkları ayarlarımı kullanmaya devam ettim. Ama bir adet pen alıyorum. Hafif sert olanlarından. Şöyle zaten arasına soktuğunuz anda atmaya başlayacak o. Bunu zaten videosunu çekmiştim. Eğer izlemediyseniz izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Şu an laptopu açtık. Her şeyini temizledik. İçini dışını. Gördüğünüz gibi laptop da burada. Şu an otuz dokuz derecede, fanı da kapattı. Ekran kartı otuz yedi derecede çalışıyor şu an. Bunu turbo moda alıyoruz. Ve geliyoruz buradan tekrardan P U B G. P U B G'yi açıyoruz. Bunu yine yan yere alıyoruz ve sıcaklık farklarını görüyoruz. Birden yetmiş dereceye değil altmış dereceye dahi çıkmıyor. Yine otuz watt gücünde. Şu an oyun açılıyor. elli iki derecede. Şu an yükselmesi normal. Fan da açmadı daha. iki buçuk R P M'de çalışıyor. Laptopta ses de gelmiyor. Geçenki açtığımızda diye sesler geliyordu. Şu an o da yok. Ekran kartını görüyorsunuz kırk iki derecede. Oyun açılıyor şu an. Fanımıza baktığımızda üç buçuk gelmiş. elli iki dereceye düşmüş. Birden altmış altıya çıktı. O agresifliğinden dolayı şu an fan ayarım agresifte çalışıyor. Pardon, işlemci. Bir anda güç gelince yükseliyor. Ona rağmen altmış iki derecede şu an. Oyunumuz açıldı. Diyelim. Girsin. Oyna diyorum. Görmüş olduğunuz gibi altmış dokuz derecede yetmiş bir dereceye çıktı. Daha fan üç bin yedi yüz R P M'de. Şu ana kadar altı derece düştü. Yükseliyor ama düşecek o. Gördünüz, ekran kartı da düştü. İşlemci de düştü. Çünkü ben zaten biliyorum yetmiş derecede yetmiş iki derecelerde çalıştığını. Şu an oyun açıldı. Gördünüz şu an yetmiş bir derecede çalışıyor. Asus T U F'lar çok ısınıyor diyen arkadaşlar, hayır, ayarlarını bilmiyorsunuz. İşlemcinizi bilmiyorsunuz. Kullandığınız termal macunu bilmiyorsunuz. Isındığı vesaire yok. Görüyorsunuz, birazdan oyun uçağa gelecek. Ayarlarım bu şekilde. Şu an bütün ayarları kendisi yapmış. Normalde bunlar da çok düşükte oluyor. Çünkü sıfırlandı şu an BIOS'u. Çünkü P U B G genelde herkes böyle oynuyor. Yani benim yaptığım gibi şey değil. Uygula diyorum, geri diyorum. seksen bir seksen iki dereceye çıkıyordu. Şu an yetmiş üç derecede çalışıyor. Ve oyun içerisinde yine düşecek o. Oyun da burada açıldı şu an. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Valorant'taki sıcaklık değeri altmış derece. Bunu zaten ben en başta söylemiştim, altmış altmış beş derece arasında çalışıyor diye. İnanmamıştı kimse.